Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir borcam pastası tarifiyle geldim. E, yumuşacık keki, ipeksi kremasıyla gerçekten şahane bir pasta. Pastanın yapımını detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Eğer tarifte anlattıklarıma harf harfiyen uyarsanız, e, yaptığınız pasta emin olun harika olacaktır. Yapımında kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Sizleri daha fazla bekletmeden pastamızın yapımına geçelim. İlk olarak pastamızın kremasını hazırlıyoruz. Pastamızın kreması için dört su bardağı sütü uygun bir tencereye alıyoruz. Sütün içerisine bir yumurtanın sarısını, bir su bardağından biraz eksik toz şekeri, iki yemek kaşığı unu ve iki yemek kaşığı nişastayı ekleyerek homojen bir hal alıncaya kadar karıştırıyoruz. Un ve nişasta ölçüleri tepeleme bir şekilde dolu olmamalı. Kremayı ocağa almadan önce karışımın içerisinde hiç topak kalmaması gerekiyor. E, görmüş olduğunuz gibi karışım tamamen homojen bir hal aldı. Sonrasında ocağa alıyorum ve sürekli karıştırarak kaynayıncaya kadar kremamı pişiriyorum. Kremamızın kıvamı görmüş olduğunuz gibi ne çok koyu ne de çok ince. E, ocaktan aldıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ya da margarini ve bir paket şekerli vanilyayı ekleyerek tekrar karıştırıyoruz. Bu pasta kremasını her türlü pasta tarifinizde güvenerek kullanabilirsiniz. Zaten bir defa yaptıktan sonra lezzetini siz de çok beğeneceksiniz. Kremanın üzerine temiz bir buzdolabı poşetini geçirerek soğumaya bırakıyoruz. Diğer tarafta kekimizi hazırlıyoruz. E, pastamızın keki için iki adet büyük boy yumurtayı uygun bir kaba alıyoruz. Eğer elinizde büyük boy yumurta yoksa üç adet yumurta kullanmanızı öneririm. Pastanın kremasını yaparken kullandığım yumurtanın sarısından kalan, e, beyazı da buraya ekledim ziyan olmaması için. İçerisine bir su bardağı toz şekeri ilave ederek ortalama beş dakika boyunca karışım boza kıvamına gelinceye kadar çırpıyoruz. Yumurta ve şekeri çırparkenki renk değişimini kademeli olarak sizlere göstermek istedim. Bu ortalama üç dakika sonraki hali biraz beyazladı gördüğünüz gibi. Az önce de dediğim gibi beş altı dakika kadar sonra tam istediğimiz kıvama ulaşıyor. Yumurta ve şekeri ne kadar çok çırparsanız yumurtanın kokma ihtimalini o kadar azaltırsınız. Karışımın içerisine bir çay bardağı sütü ekleyerek şöyle bir karıştırıyoruz.
Ardından bir buçuk su bardağı unu, bir paket kabartma tozunu, bir paket vanilyayı ve üç yemek kaşığı kadar da kakaoyu ilave ederek bundan sonra spatula ile alttan üste doğru dairesel hareketlerle karıştırmaya devam ediyoruz. Burada mikserle değil de spatula ile karıştırmamızın sebebi e, yumurtanın hacminin kaybolmaması. Böylelikle kekimiz çok daha güzel bir şekilde kabaracaktır. İçini sıvı yağla yağladığımız büyük boy yuvarlak borcama kek harcımızı alıyoruz. Harcın içerisindeki hava kabarcıklarının çıkması için tezgaha birkaç defa görmüş olduğunuz gibi vuruyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derecelik fırında ortalama yirmi beş dakika kadar kekimizi pişiriyoruz. Kekinizin güzel bir şekilde pişip pişmediğini kürdanla test edebilirsiniz. Kekimizi fırından aldıktan sonra on dakika kadar dinlendiriyoruz ve sonradan üzerine bir su bardağı sütü ilave ediyoruz. Soğuyan kremamıza bir paket toz krem şanti ilave ederek mikserle çırpıyoruz. Kremanın kıvamı gözüme biraz koyu gözüktüğünden yarım çay bardağı kadar süt ilave ederek çırpmaya devam ettim. Bu arada kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz mililitrelik olanlardan. üç dört dakika boyunca kremamızı çırpıyoruz. Kremayı çırpmaya devam ettikçe kıvamı daha da güzelleşiyor, daha da ipeksi bir hal alıyor gördüğünüz gibi. Kekimizin üzerine kremayı ilave edebiliriz. Kremayı kekin her yerine gelecek şekilde dağıttıktan sonra dolaba kaldırarak en az üç saat kadar dinlendiriyoruz. Ben pastamı servis etmeden önce üzerini kakao ile süslemeyi tercih ettim. Siz isterseniz zevkinize göre üzeri için çikolata ganaj da hazırlayıp servis edebilirsiniz. Eğer kakaolu lezzetleri seviyorsanız benim yaptığım gibi kakao ile süslemenizi kesinlikle öneririm.
Artık pastamızı dilimleyebiliriz. Pastamızı dilimlerken her bir bıçak darbesinde bıçağınızı temizlemenizi öneririm. Böylelikle pastanız çok daha güzel gözükecektir. Son olarak pastamın üzerine Napoliten çikolataları ikiye bölerek görmüş olduğunuz gibi süslemek istedim ben. Dilerseniz siz sade bir şekilde de bırakabilirsiniz. Servis ederkenki halini de sizlere göstermek istiyorum. Sunumu da lezzeti de inanın harika bir pasta. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla ve afiyetle kalın.